Hadi.
Yok canım, ben Zeyno'yla yayın yapacağım. Sen git.
<laughs> Bu bana yeter kardeşim. Cesaret her zaman yerinin ee, şeyidir. Hadi ben çıkıyorum o zaman.
Tamam gel, tamam geliyorum. Tamam. Geliyorum Zeyno.
Bak.
Bana beş dakika müsaade etsene canım. beş dakika.
İzin mi alıyorsun?
Yok ondan değil. Onunla sözüm var diye. Gel.
İzin alıyor varsa ki.
Mef.
Aa, Zeynep'in sesini açmayı unutmuşum.
Şimdi ben senin sesini çok güzel kapatacağım. Batu, Zeyno bir, bir müsaade edin bize.
Batu!
Beni alma bundan sonra.
Batu! Batu!
Gelmeyeceğim.
Beş dakikaya geliyorum.
O hangisi Zeyno ya?
Gelmiyorum.
Zeyno bir şey anlatacağım sana.
Hoşça kal.
Ya sen de kadın yapma şimdi şunu ya.
Beni burada az önce o cevabınla mutlu edip.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Rakip olursa gelirsiniz.
Hadi hadi git. Git git. Çıkıyorum.
Kurbanın olayım. Kurbanın olayım bak. Ona atma. Bana da atma. Şimdi kaldık mı baş başa? Kaldık değil mi?
Biz seninle ne zaman baş başa kalırken anamıza babamıza sorduk?
Anamız babamız değil. Söz verdiğim bir insandı. Bir saatten beri yayına gideceğim dedim. Gidemediğim için.
Senin senin söz verdiğin insanlar
Şimdi böyle yaptın bana. Hoplatacağım dedin. Değil mi?
Ha.
E kalabalıkta yaptın sen raconu.
Ee,
E şimdi tenhaya düştük.
tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Gel.
Gel. Bize sökmez Alp Ayalıoğlu.
Şimdi, şimdi, şimdi kim kurtaracak seni benim elimden?
Bizim namımız yeter. Şey, güveniyorum oğlum size.
Chat gerekeni yapın. Gerekeni yapın buna.
Güveniyorum size. Alp sen şarkı açacaksan ben de kapatayım sesi.
Tamam hadi kapat bakayım. Chat. Sadece çift tıklayın. Sadece çift tıklayın. M T S sözü verdi. O adamın sözü sözdür.
Chat iki katında da vurabilen vursun. Best of El Musto sanki bir general. Chat yorumlar kapalı. Sadece çift tıklayın. Hız görevi chat. İnşallah böyle altmış kişi falan yapar. Kahpeler ardında. Herkes her şeyin farkında. Chat şu hız görevini yapabilir miyiz? Acil. Varsa hız görevini yapabilir miyiz? Beklerim Jurassic Park'ında. İki yoldan beri alternatif. Tribal beyler sevmiyor polis. Teşekkürler chat. Ee, ne demişler? Milletin şeyiyle gerdeğe girilmez. Evet tezahürat. Büyük adamsın. Büyük adamsın hayat dersi anlamında. Chat iki katı. İki katı yapıştır. Kimde ne varsa vursun yapıştır. Bebeğim cici alırım belki bir Audi T T. Çekimler yaparım o piti piti. Emir teşekkür ederim kardeşim. Biraz daha sert, biraz daha mert. Yalama oldum ben dostlarım gibi. Ya yoruldum vallahi bettim. Teşekkür ederim Burak, teşekkür ederim. El Mustafa sesini aç. Bu da bir mekana en büyük jestim. Şu gözlüğü çıkarak. Belli ki racon geliyor. Tatlı olmaya gerek yok. Bunu osurtturacağım.
No cap, no cap, no cap, Bodrum blok, hop blok, gang shit, era yedi kapon. No face, no case, ekipten maskeden tanındım, era yedi kapon. Streamler çarpı skor çarpı beş, memurlar fanlar ayıktı farkımı. Yaptı misafir mi ol, cap mi tek mi anlarsın farkımı. Gucci, Prada, sikimde değil kırdım attım attım. Era yedi para yapmakla meşgul, sikerler Türkçe rap tattı.
Yerler Türkçe rap tattı. Teşekkür ederim bu arada hediyeler için.
Tetik düşürmem, çıktığımız mekandan sarı şeritler çevrilir. Hiç düşünmem, Kur'an'ın dibinde patlattım, yeterli vurdum ve
Bak şimdi diyecek ki iki olan kazanır. Bir sesini açma hele, ne diyor bu?
Göksel çok teşekkür ederim. Ayşegül teşekkür
Yazık lan.
Çözer kanka, erkekliği var,
Ferhat teşekkür ederim.
sıcak soğuk, her şekilde intikam.
Tıklamayı bırakmayın chat.
Sende, beni görsen de alır intikam.
Alır intikam ha.
Bakalım.
Ha, olur.
Geriye gitsin. Ana menüden Meryem ana gönder. Baba menüden
Baran teşekkür ederim. Krallık. Baba bir krallığımız kalmıyor böyle.
Aman.
Kalmıyor bir krallığımız.
Bir, bir krallığı kalmıyormuş. Hani nasıl olmayan bir krallık kalmaz? O da meçhul.
Çıtır çıtır seninki kucakta bak çıtır çıtır. Onlar eksik anlatır. Ticaret olsaymış dayım.
Hani bir krallık olur chat, krallık ondan sonra kalmaz.
Her yerde parti, sokakta dındın rari. Hoş geldin Saudi, rotamız Abu Dhabi. Yok bizde abi, yabani kankam yani. Full logo, tam teslimatı al günlük kilo. Partilerdeyim sabaha kadar, bütün olur onlar kilo. İstanbul logo, Testo seksen o çekmez foto. Partilerdeyim sabaha kadar, erittik tabi kilo kilo. Baba baba vın vın.
E, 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 iki olan kazanır. He? Söyleyeceksin mi abisine?
Öyle zaten.
Ö- öyle mi zaten? Tamam güzelim. Gel bakayım. Gel bakayım. Chat iman gücü yapıştır. İman gücü. Böyle bir krallığımız kalmıyor chat. Chat yapıştır iman gücünü. Son. Son P K. Atu. Level C beş yok baklava ama.
Level C beş yok baklava ama görüntü harbiden tank baba. Selamlar büyük bütün fanlara, çiçeği ekledim bebeğim yaprağa. Görüşürüz sonraki bayrama, ayakları uzak.
Seda teşekkür ederim.
Ayakkabı dolapta, her şey mermi sanki Polat Alemdar. Büyük düşman kızlar grubu, Mercedes'le gez İstanbul'u. Ben beyaz fena resmen duru.
Söylediğin her şey tamamen doğru.
Günler birikir.
Bil bakalım bak babalar kim?
Alçak bin pasta. Selamlar kavur içi bakan tüm bastardlara.
Öyle chat. Haksız mıyım chat şimdi? Kalabalıkta racon kesenin tenhada affı olur mu? E şimdi çektim tenhaya. Son iki olan, iki olan kazanıyor. Dedi ki M T S'de yol verdi. Dedi dayıcım dedi git dedi. Yokum dedi. Ne oldu? Ha? Ben orada mütevazilik yaptım. Dedim Zeyno'yla P K falan atacağız dedim. Dedi ki Yusuf Yusuf korkma falan, orada kadın var şey var. Sen orada raconu kestin bana. Ha? Aynen. Aynen. Aynen seni hoplatacağım. Chat çift tıklamayı bırakma chat, çift tıkla. İman gücü, hepiniz çift tıklayın.
Bu gece benimsin mami banko. Aman Turkuaz baby Barış Manço. Yarın
Leyla'm hoş geldin. Leyla'm hız görevinde bir şey yapabilir miyiz? Riske atmayalım. yedi bin mi? Oha.
Merkez Bankası Bağdat.